Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün sizlere videodan en kolay şekilde logo nasıl silinir onu göstermek istiyorum. Çok değişik programlar var tabii. Ama en basiti bu. Programımızın ismi Remove Logo Now. Çok güzel, kullanımı çok rahat ve çok kolay bir program. Fazla uğraştırmıyor, kafayı ütülemiyor. Şimdi e, bildiğiniz gibi herhangi bir şekilde YouTube'dan video indirmek ve, ve bu videoları kullanmak istiyorsanız bunların logolarını silmek zorundasınız. Çünkü bildiğiniz gibi bunlar kişilere, kanallara, e, firmalara ait logolar. Bunların telif hakları var. Bunları istediğiniz gibi kullanamazsınız. Şimdi dediğim gibi bu logoları silmek için bir programa ihtiyacımız var. Programımızın ismi Remove Logo Now. Dediğim gibi şuraya tıkladığınız anda şöyle bir sayfa açılıyor. Görmüş olduğunuz gibi şöyle bir sayfa açılıyor. Fakat e, bu program paralı bir program. Görmüş olduğunuz gibi doksan dokuz, yaklaşık yüz dolar civarında. Fakat burada sizin bir şansınız var. Size otuz günlük test hizmeti veriyor. Bunu bilgisayarınıza indirip kullanabilirsiniz. Bilgisayarınıza bunun setup'ını indirdiğiniz zaman setup şu şekilde görünüyor. Şu görmüş olduğunuz setup. Benim sizlere tavsiyem bunu bilgisayarınıza indirdikten sonra açtığınız zaman her zaman virüs taraması yapın. İlk önce virüs taraması yapın ve virüs taraması yaptıktan sonra da öflüne gitmeyin. Administratörle açın ki bu programda herhangi bir şey var mı yok mu gizli bir şekilde içine malware veya virüs, troyana herhangi bir şey sızmış olabilir mi? Bu şekilde açar ve bilgisayarınıza veya e, laptopunuza indirirseniz daha mantıklı olur. Dediğim gibi programımız indikten sonra, açıldıktan sonra şu şekilde görünüyor. Bunun üzerine tıkladığınız zaman işte böyle bir sayfamız açılıyor. Çalışacağımız sayfamız bu. Şu şekilde. Sayfamız bu. Şimdi şuradan görmüş olduğunuz buradan logosunu silmek istediğimiz videomuzu açalım ve indirelim. Evet, ben sizler için kısa bir video hazırladım.
Fazla zaman almasın diye. Evet. Silmek istediğimiz logomuz bu. God's Lion. Yani Allah'ın aslanı. Hazreti Ali'den bahsediyorum. Ee, onun e, ismini kullanıyorum. Yani benim kanalımın ismi God's Lion. Şimdi bu logoyu sileceğiz. Fazla uzatmadan e, dediğim gibi bizim ihtiyacımız olan bu sistemin içerisinde sadece şu görmüş olduğunuz kare. Çok basit bir program. Yani fazla uğraştırmıyor. Diğerleri gibi rakam vermeniz, uzatmanız gerekmiyor. Şuraya tıklıyoruz ve silmek istediğimiz logomuz. Büyüklüğü ne olursa olsun hiç önemli değil. Büyüklük önemli, hepsini siliyor. Ve bunu markerin yapıyor. İşaretliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi işaretledi. Bundan sonra start'a basıyoruz. Start'a bastıktan sonra sağ tarafta ayrı bir yer daha açılıyor. Tekrar start. Tekrar basıyoruz. Ve okeyliyoruz. Okeyledikten sonra görmüş olduğunuz gibi burada bu şu çizgi bitinceye kadar, buraya kadar dolacak. Yani şu anda logoyu silme işlemi devam ediyor. Şu anda bittiği anda logo silinmiş olacak. Bu test videosu olduğu için çok çabuk bitti. Bazen videolar uzun olduğu için şu görmüş olduğunuz olay biraz uzun sürüyor. Bittikten sonra görmüş olduğunuz gibi şöyle bir ekran geliyor. Şöyle bir kare geliyor. Evet diyorsunuz. Evet, evet dedikten sonra videomuz açıldı. Görmüş olduğunuz biten, logosu silinmiş olan videomuz şu anda karşımızda duruyor. Evet. Oynatalım. Ve ne olmuş görelim.
Evet arkadaşlar, dediğim gibi bu çok kolay, çok kullanışlı bir program. Fazla da uğraştırmıyor. İşte telif hakları olan ve kullanmak istediğiniz videolardan tabi logoları en basit şekilde silmenin yolu bu. Görmüş olduğunuz gibi logomuz hani yok oldu, kayboldu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi logomuz buydu. Ve sildik. Evet. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere.